Ay sabah olmuş ya. Üf ya günaydın herkese ya. Vallahi yemin ediyorum ya. Günaydın Kutup. Allah'ım yarabbim, Kutup da uyanmış şimdi. Neyse arkadaşlar, Kutup da uyandığına göre biraz bir şeyler yapabiliriz. E, camı da kapattım. Cam sesi geldi. Heh.
Ve
Hadi bakalım Kutup gel. Gel Kutup. Gel. Ay üstüne bindim yanlışlıkla Kutup ya. Kutup günaydın. Gel bir sabah banyosu yaptıralım sana. Hmm. Açalım suyu da güzelce.
sabah banyosu ya sabah
Evet, Kutup'a sabah banyosu yaptırdım.
pisi sabah banyosu yap.
Allah'ım yarabbim, pet sıkıştı. Hayır. Simcim. Alayım kucağıma da bırak. Ay bir türlü ayılamadım ya.
E, e, sen
Hmm, uyandım arkadaşlar. Mehmet Emir'le bugün arkadaşlar ne oynadığımızı merak ediyorsunuzdur.
ya
Arkadaşlar bugün sizinle beraber live, aman ya ne live topyası. Üf, aile şehri oyn aile şehri oynuyoruz arkadaşlar. Öyle. Mehmet Emir ne yapacak? Evet arkadaşlar şimdi hmm, burada biraz giyineyim ben arkadaşlar. Giyinmem lazım, giyineyim. Evet arkadaşlar giyindim. Bugün çok fazla işimiz var. Hemen gidip işlerimizi halletmemiz lazım. Hadi bu arada bugün unicorn'u giyindim.
o fazla mı?
Hadi bakalım. Öncelikle arkadaşlar bir arabamıza benzin alalım. Arabanın benzini biraz doksan beş, yani biraz az. Çünkü bugün bayağı bir şey yapacağız bu arabayla. Kampa gideceğiz. Evlatlık bebek edineceğiz ve kopacağız. Değil mi Mehmet Emir? Bu arada arkadaşlar akşam akşam fakat biz akşam uyanıyoruz.
Sen solda.
Allah çevirmiyor. Ay araba takıldı. Dur. Allah'ım çevirmiyor. Yüzledim yakıtı arkadaşlar. Şimdi rahat rahat gidebiliriz şehre. Şimdi ay ağacı çarptım. Kaza yapıyordum. Hii, gidiyoruz. Oyunda şöyle bir hata var. Buradan geçerken sadece insan algılıyor. Arabayı algılamıyor. Arabayı da algılasa güzel olacak. Şimdi bir sahiplenmeye gidelim bir şuradan. Uhu, atladık. Evet, Kutup da geliyor bizde arkadaşlar. Evet, geldik sahiplenmeye. Merhaba abi, merhaba abi, biz bir bebek İyi. Evet, bakalım neler varmış. Alalım şuradan bir tane. Mehmet mi kız mı bebek alalım mı erkek mi? Evet arkadaşlar erkek bebek aldık. Bakın çok tatlı. Allah çok tatlı ya. Evet arkadaşlar.
Hmm, şimdi bakalım. Oha bebekler çok tatlı ya. Aa, burada biberonlar var. <laughs> Neyse biz bir gidelim. Amca yoksa kızacak bize vallahi. <laughs> Gebertecek bizi, gebertecek. Arkadaşlar bebek arabaları vardı. Şuradan bir alalım bebek arabalarını.
Bilmiyorum işte.
Evet arkadaşlar bebeği sahiplendik. Ve evet Mehmet'im bu arada arkadaşlar arada videoyu durdurursa çok özür dilerim. Vallahi ben durdurmuyorum. Mehmet Emir durduruyor. Evet arkadaşlar şimdi kampa gidiyoruz.
Ben durdum yok.
Ee, kampa gidiyoruz. Evet evet sen durdurmuyorsun. Kampa gidiyoruz Mehmet Emir. Heyecanlı mısın?
Hı.
Kampa geldik. Ay bebek.
Güzel.
Bebeği alalım. Bak yavrucum geldik bak. Oturalım şuraya bir. Kutubu oturtamadım. <laughs> Kutup sen orada dur kutup. Evet arkadaşlar burada kamp yapacağız.
Kutup yanacak. Yavaş kutup yanacak. Havuzda yüzüyorsun.
Havuzda yüzüyorum. Havuzda yüzüyorum. Havuzda yüzüyorum.
Saçın da hızlandı.
Evet arkadaşlar şimdi burada bir uyuyalım. Bir güzelce bir kampımızı yapalım değil mi? Hareketlerden uyku izleyiciliğim. Uyku, uyku, uyku. Olmuyor uyku. Niye uyuyamadık? He, bebek olduğu için uyuyamıyoruz. Bebeği şuraya koyayım bir öyle uyuyayım. Ay uyumuyorum vallahi. Evet arkadaşlar ben uykuyu bir seçeyim. Uyuyacağım şu anda. Durun. Aa, uyku şeyini yapamadım. Bekleyin. Hı, uykuyu seçtik bir güzelce uyuyoruz. Ay sabah oldu ya, uyandım artık. Sabah olmuş ya, anlamıyorum ya. Evet şimdi yüzümüzü de gördüğünüz gibi ayağında açıldı. Allah'ım yandım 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 yandım.
Yan. Abla yandın.
Aa!
Arkanda ateş var.
Uuu, burada parkur yapabiliyorsunuz.
Burada parkur.
Aa, kutup kaldı. Var arkadaşlar burada Adopt Me'deki gibi paralı değil petlerin üstüne binmek. Ücretsiz binebiliyorsunuz ve bu harika.
İsterseniz parkur yapabilirsiniz.
Ve çoğu pet ücretsiz arkadaşlar. O da güzel bir şey ve unicorn çok az parayla satılıyor. Bugün arkadaşlar unicorn da az. Arkadaşlar belki az unicorn alacağız azı çıkmamıştır diye az dedim. Çünkü Mehmet Emir durdurdu. Değil mi Mehmet Emir? Durdurmak yok ablacığım.
Ben biri durdum.
Evet arkadaşlar şimdi bir gidelim. E, bugün belki şey e, unicorn için para biriktiremeyebiliriz.
Arabanın
Evet bir gidelim şuradan. Mehmet Emir mapı biraz gezeceğiz arkadaşlar.
araba B doksan araba B doksan
Aa, bakın burada biri oynuyor gördüğünüz gibi.
Ha, atlayalım. Allah'ım çılgınım, fark etmeden okula dalıyorum direkt. Dalıyorum, dalıyorum, dalıyorum. <laughs> Allah'ım çılgın ya.
Dalya musun okula?
Evet arkadaşlar, burada dolabı, her okulda olduğu gibi dolaplar var. Tabii çoğu okulda böyle dolap yok ama genelde oluyor dolaplar. Burada bir tane kantinimiz var. Ay kantini de çok güzel yapmışlar ha. Çok güzel olmuş.
Ay birisi ateş ediyor şu anda.
Evet, gördüğünüz gibi burada da okul öğretmeni var. Aa, aman ben böyle kaldım ama. Dur bir dakika. Oturayım şuraya. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar eğitebiliyorsunuz kendinizi. Böyle güzel bir oyun yani. Eğer beğendiyseniz yani devam gelir bu oyunun. Haberiniz olsun yani. Yorumlara beğenip beğenmediğinizi yazın yani. Evet arkadaşlar, şu an Mehmet Emir yine videoyu durdurdu.
Bu on dakika video olsun ya.
Tamam, on dakikalık video yapacağız. Bakalım şu an altı dakika geçmiş. Bak, baktım yandan. Gidiyoruz. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Ha, burada gördüğünüz gibi hastane var. Bir hastaneye dolaşalım.
Aa,
Hastanede ne varmış bakalım. Ya, hastanede yine oturma yerleri falan var, bekleme randevu için. Burada yine oturma karşılama yerleri var. Aa, unicorn'a paramız yetiyor. Para birikmiş bayağı bir. Bu arada gördüğünüz gibi hastanede böyle hastaların yattığı, hasta ziyaretçileri için böyle oturmalık yerler falan var arkadaşlar.
bayağı bir hapsi.
Kutupun üstüne binerek hızlıca bir pet shop'a gidelim arkadaşlar.
Bayağı bir
Evet arkadaşlar, pet shop'a gideceğiz ve unicorn'a paramız yetiyor mu diye bakacağız.
bitti sen bitti sen de beraber yaşıyor.
Ay. Ana, bu benim değil çünkü. <laughs> Yanlışlıkla benim olmayan arabayı binmeye kalktım. Allah'ım yarabbim. Çılgın ya.
Yala.
Helal olsun pet be. Helal olsun. Çok iyi be. Arkadaşlar ben bu oyunu bayağı bir sevdim arkadaşlar. Siz de sevdiniz mi? Bu Pegasus. Bu da unicorn. Ha, buna daha var ya. yüz kırk para gerekli bunu almak için. yüz kırk para lazım. Burada gördüğünüz gibi ücretsiz petler var. Kedi falan falan. İşte. Ücretsiz pet var mı? Oha, ayı çok pahalı.
Panda da çok pahalı.
Hmm.
Panda da çok pahalı.
Pa Arkadaşlar sonraki bölümde sonraki bölümlerde panda almaya çalışacağım.
Panda da çok pahalı.
Mehmet Emir çünkü panda almak bayağı bir istiyor. Öyle diyeyim.
Pan, panda çok pahalı.
Evet, panda çok pahalı Mehmet Emir.
Git oğlum, git oğlum. Neyse arkadaşlar. Bugünlük burada videoyu bitirelim. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.
Oynuyoruz da. Oynuyoruz da daha oynuyoruz.